Oğlum için pasaport çıkartmak istiyorum da. E, bu nüfus örneği, e, başvuru formu ve fotoğraflar.
Tamam.
Bu benim pasaportum, bu da harç makbuzumuz.
Tabii bir saniye lütfen.
Bir sorun mu var?
Öyle görülüyor.
Hayır olsun.
Sinem Sipahi.
Benim?
Oğlunuz Mehmetcan Acar.
Evet, yani orada görüldüğü gibi evet oğlum.
Hakkınızda bir ihbar yapılmış.
Ne ihbarı? Kim ihbar etmiş? Nasıl ihbar etmiş ya?
İhbarı yapan Ali Acar.
Ya.
Avukatı aracılığıyla yapmış ihbarı.
Ali Acar benim eski eşim. Memur bey. Ama yani çocuğun velayeti bende şimdi ben size e, velayetin bende olduğuna dair mahkeme evraklarını da göstereyim. Mehmetcan'ın velayeti benim. Çocuk benim yani.
Bakın mahkeme velayeti size vermekle birlikte çocuğun hafta sonları babasında kalmasını karar altına almış.
Yani.
Çocuğun babası tarafından yapılan ihbarda özetle şöyle diyor. Çocuğu İngiltere'ye götürecekmişsiniz.
Evet, yani e, Londra'dan bir iş teklifi aldım. Oraya yerleşmeyi düşünüyorum.
Sorun da burada başlıyor zaten. Siz Londra'ya yerleştiğinizde babanın çocuğun hafta sonları görme hakkında elinden alıyorsunuz zaten. Yani mahkemenin tayin ettiği velayet şartlarının dışına çıkıyorsunuz bir anlamda. Bilmem anlatabildim mi?
Anladım. Of.